Daha kıymetli. 32 yıldır bu geleneği yaşatan, bu zamana kadar getiren, ulaştıran, medeniyetimize ayna olan, bu yapılan faaliyetlerle tarihimizi bize hatırlatan, kim olduğumuzu hatırlatan tüm dernek yöneticilerine, başkanlarına, bugüne kadar emeği geçen herkese teşekkür ediyoruz. Şimdi de protokol konuşmalarını yapmak için bu güzel, kıymetli programımızı hazırlayan sevgili dernek başkanımız Abdülünal'ı huzura davet ediyorum. Buyurun başkanım.
Sayın protokol, değerli basın mensupları, baş tacımız yörüklerimiz ve çok kıymetli misafirlerimiz. 32. Geleneksel Ertuğrul Gazi'yi anma ve Yörük şölenlerine hoş geldiniz. Her yıl Ağustos ayının son haftasında tıpkı atalarımızın Söğüt şenlikleri öncesi Eskişehir yörüklerini bir araya getirdiği gibi biz de 32 yıldır sizlerle bir araya geliyoruz. Atalarımızı yad ediyor, kültürümüzü yaşatmaya çalışıyoruz. Ağustos ayı Türk'ün zafer ayıdır. Bu yıl güzel bir tesadüfle şölenimiz 30 Ağustos Zafer Bayramımızla taçlandı. Hepimizin 30 Ağustos Zafer Bayramı kutlu olsun. Kuruluşun ve kurtuluşun bel kemiği olan Eskişehir'imizde ilelebet Ertuğrul Gazi unutulmasın. İlelebet Atatürk ve silah arkadaşlarının zaferi kutlansın. İnşallah Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün şu çıkıp şu teraslara bakınız. Orada bir yörük çadırı varsa ve o çadırın ocağı tütüyorsa biliniz ki dünyada bizi yenecek hiçbir kuvvet yoktur dediği yörükler emanetlerinin bilincinde ve nöbetindedir. Ceddimiz Ertuğrul Gazi'nin, atamız Atatürk'ün hatırasını yaşatmak ve bu cennet vatanı, bu derin kültürü diri tutmak boynumuzun borcudur. Zaferlerimizin unutulmaması için 1000 yıllık Türk yurdunun binlerce yıl daha Türk kalması için yörükler buradadır, burada olacaktır.
Bizim bu şölenlerimize katkılarından dolayı teşekkür etmek istediğim birkaç arkadaş var, birkaç belediye başkanlarımız var. Onlara teşekkür etmek istiyorum. Odunpazarı Belediye Başkanımız Sayın Kazım Kurt'a, Tepebaşı Belediye Başkanımız Sayın Ahmet Ataç'a, ayrıca Milliyetçi Hareket Partisi İl Başkanı İsmail Candemir'e, AK Parti İl Başkanı Güran Albayrak'a ve AK Parti Tepebaşı İlçe Başkanımız Sayın Muhammed Ali Kaya'ya çok çok teşekkür ediyoruz. Saygılar, sevgiler.